Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir dostumuzun aracı var. Tavanında ağır bir şekilde boya yıpranmaları, büyük büyük boya kalkmaları ve soyulmaları mevcut. Elimizden geldiğince bunu onarmaya çalışacağız. Yine bu bölgede rötuşlu bölgeler var. Şu bölgede var. Yapmaya çalışmışlar daha önce. Çok kötü duruyor. Yine bu bölgeleri elimizden geldiğince düzeltmeye çalışacağız. Şurada ufak bir şey var. Yine buraya da bir dostumuz bizim kendisi bir ufak bir müdahale yaparız. Zaten aracın bitmiş halinde yine sizinle paylaşacağım. Şöyle göstereyim yine. Buralar. Arkadaşlar herkese merhaba. Dün yapmış olduğumuz araç tavanı, direk bölümü, çamurluk, yine kaputu aynı şekilde. Yine tavanı bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu şekilde aracınız varsa sizleri bekliyoruz.